Selam. Neden bu insanlardan kaçmalı? Yalanlar. Şaka demiyorum. Tamam, sizin ne gördüğünüzü biliyorum. Çok tavır, çok karizma, çok güzel, çok yakışıklı, çok ağzı iyi laf yapıyor. Tarzı var, duruşu var, alım seksi ya da neyse işte. Ben sadece yalan görüyorum. Ve bu insanlar, gerçek kendi olmaya çalışmayan her insan, yani sistemin standartlarında var olup oradaki o standartlara uymuş ve orada işte onların değer yargılarına, iyi ve güzelinin peşine koşan bu insanların mutlu olup, dengeli olup, huzurlu olup bunları veremez. Bu bence imkansız. Çünkü gerçek kendi değil. Öyle bir problemleri var ama tabii böyle bir dünyada problem yok. Çünkü herkes aşağı yukarı aynı. Kopyala yapıştır. En ekstremdekiler istiyorsa bir taraflarını her taraflarına halka taksın, tavır yapsın, tarz yapsın, Kızılderili gibi dolaşsın, şaman gibi olduğunu ifade. İzoterikçilerinden tut şeycilerine kadar, dincilerine kadar hiç fark etmez. Hepsi sistemin yarattığı standartlarda var olan insanlar. Ve bunu sorgulamayan herkes ne mutlu olabilir ne mutlu edebilir. Çünkü kendi değil. Ve bunlardan uzak durun diyorum. Her zaman diyeceğim. Bu tiplere bulaşırsanız yaşayabileceğiniz sadece yalan. Çünkü hayatları yalan üzerine kurulu. Uzaklaşın. Kendiniz olmaya çalışın. Tabii böyle bir problemin varlığından haberiniz var mı bilmiyorum. Etrafınızdakileri birbirlerine yaptıklarına bakmanız kafi. Yaşadıkları ortada ve bunu sorgulayan kimse yok. Bir tek şey yaşayabilirsiniz. Yalan kardeşim. Bir tek yalan yaşayabilirsiniz. Çünkü başka bir şey bilmiyorlar. Gerçekle alakaları yok. Çünkü gerçek, kendileri gerçek değiller. Sahte. Kaçın. Uzaklaşın onlardan. Ve siz de bu soruları sorun kendinize. Ben gerçek miyim? Ben gerçek ben miyim? Ruhumun yolu ne demek? Sorun bu sorularınıza kendinize. Ha, sormazsanız takılın kafanıza göre. Kolay gelsin. Tuttuğunuzu yakalayın. <laughs> Ne yapacak neyse. Bu arada siz tutuluyorsunuz habire, haberiniz olsun. Yani kim kime dumduma. Kolay gelsin.